Herkese tekrardan selamlar. Minecraft Survival serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan size içerik üretmeye başladım. Yaz tatili geldiğine göre artık sanırım video sıklığı bayağı bir arttırabilirim. Yazılı haftam vardı. Yazılı haftasından kurtuldum. Sınavlar bitti, okul bitti. Şu an gayet rahatım ve tam gaz devam edeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Bu dünyaya girmeyeli bayağı uzun zaman oldu ya. Dedim ya işte iki haftadır sadece yazılı haftası var. Uzun bir süre kanala içerik atmadığımdan ötürü de şu anda YouTube algoritması bize yerin dibine vurmuş durumda. Ee, eğer destek olmak isterseniz aşağıya bir yorum falan bırakabilirsiniz. Memnun olurum. Hadi videoya geçelim. Bu bölümde aklımda bir köylü merkezi yapmak var. Hani böyle çok büyük olandan değil. Hemen şuradaki dibimizdeki. Bunu yapmak istememin sebebi de şu. E, bizim ne bileyim buradaki mesela Protection dört köylümüz. Pardon işte önemli değil yani. Buradaki köylülerimiz minik minik evlerin içinde duruyor. Bunların hepsini bir araya toplamak istiyorum. Yaklaşık beş tane falan köylü var. dört beş tane köylü var. Ee, bu köylülerin hepsini tek bir yere toplayayım istiyorum. Bunun için de e, şunun içine güzel bir böyle bir böyle göstereyim size. Burayı e, bir oda şeklinde kazdım. Çok büyük değil dediğim gibi. Hani burada köylüler duracak sadece. Aralarında birer boşluk bulunsa yeterli. Köylülerimizi buraya vagonla taşıyacağız. Buraya da bir tane redstone'lu kapı yapacağız. Sonra e, burada köylülerimiz güvenli bir şekilde duracak. Şimdi ilk önce ben köylülerin yerlerini ayarlamak istiyorum. O yüzden buranın iç dizaynını yapacağım. Şimdi birazcık huş odunu aldım. Ee, ama yeterince ladenimiz yok. Bu yüzden ağaç farmına gidip bir bakacağım. Burada büyük ihtimalle ladenimiz vardır. Evet, birazcık ladin kalmış. Hatta meşe de alalım gelmişken. Çünkü lazım olacak bize. Elimden geldiği kadar böyle sade, e, birazcık böyle oymalı gözüken bir yer yapmak istiyorum. Şimdi ilk önce crafting table'ımıza başlayalım. Hop. Şimdi aklımda ne var? Aklımda önce buranın tabanını birazcık alçaltıp buraya bir parke gibi e, birazcık şey döşemek istiyorum. Ahşap döşeyeceğim. Ama bunu hangi ahşaptan yapacağım karar vermem lazım. Bunları koyup soysam şu şekilde sanırım güzel durur ya. Madem o kadar bitir kesip fener yaptık, kullanalım değil mi? En azından şöyle bir seviye bir haste verirse bize gayet yeterli olur. Zaten elimizdeki kazma şu anda yeterince güçlü. Burayı birazcık daha hızlı kazmamıza yardım etmesi bizim için çok, yani çok yeterli olur işte. Şimdi bir konuda kararsız kaldım. Acaba direkt olarak buraya mı ahşapları döşesem bu şekilde, yoksa bir blok aşağıya indirip buraya bir hani merdiven koyup böyle alçakta mı yapsam diye düşünüyorum ama sanırım alçakta yaparsam daha tatlı gözükecek ya. Şurayı da kazıp buraya parke yapayım ben. Evet, bu şekilde bir tasarım yaptım. Bir tane meşe, bir tane e, neydi bunlar? Huş ağacı olarak gidiyor. Anca bu şekilde gayet güzel durdu. Şimdi sırada duvarlar var. Duvarlar içinde aklımda çok fazla bir şey yok ama bu orta kısmın hani burayı taş bırakıp e, nasıl diyebilirim size? Hani kolonlar çekip şu şekilde yukarıdan bu şekilde bir yer yapıp bunun da üstüne e, bizim trapdoorlarımız neredeydi bir dakika. Bu şekilde trapdoorlarla da kapatacağım burayı ve bu sayede hani daha yuvarlakımsı böyle daha tatlı görünen bir yer yapmak istiyorum. Eğer zamanı gelirse de burayı oyarak böyle hani e, başka şeyler de yaparız. Yani mesela Ee, eskiden olsa gider buraya bir oyar böyle bir balık farmı yapardım ama şu anda yapamıyoruz. Aklıma bir şey gelirse bir ara hani burayı bu şekilde bırakıp devam ettirmek istiyorum açıkçası. Ya bu tavan kaplama işi de birazcık baş döndürüyormuş, ne yalan söyleyeyim. Sanki aşağıdaki bir yeri yapıyormuşum ama yani kontroller tersmiş gibi hissettiriyor. Tavan da bitti. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. Tavandan böyle hani nasıl diyeyim, ee, bazı parçaları belli başlı yerleri keseceğim. Hani alacağım mesela şurayı mesela. Buraya içine e, glowstone yerleştirip burayı yaprakla örteceğim mesela. Şu iki kısmı açtım buradan. Sonra burayı falan kazdım böyle. Elimde kaç tane var bilmiyorum da. Tam bir tane kalmış. Buraları bu şekilde yerleştireceğim. Sonra da üstünü şu yaprakla şöyle. Hatta belki şöyle birazcık sarkma efekti de yaparım. Bence böyle çok hoş duruyor. Bilemiyorum da tabii. Bence gayet güzel duruyor bu şekilde. Aynısını şuraya da yapsam yeter herhalde ya. Çok fazla aydınlatmaya gerek yok zaten. Böyle on dörde on beşe kadar yani kaçta hatırlamıyorum da galiba yedinin altı, yedinin altı sıkıntı çıkartabilir bize ama onun haricinde bir problem olacağını zannetmiyorum. Şurayı da kırarsak evet şu kısmı yetiyor aydınlatma. Hatta şöyle yapayım. Burayı da sarılar, sarılardan yapayım. Bu şekilde. Bu arada bence gayet güzel oldu buraya. Çok güzel duruyor şu an. Hazır burayı bitirmişken şuradaki kapıyı da hemen halledelim. Çünkü çok karışık bir sistem değil. Hemen yapacağım ve bitecek. Şimdi bize iki tane yapışkan piston lazım. İşte birazcık redstone. Şimdi aklımda çok bir şey yok. Doğaçlama ilerleyeceğim. Şuranın önünde iki tane toprak dursun. Mesela burayı kapatıp açacak yer şey bu olsun. Ee, sonra şurada bir buton var. Bu buton çok belli olmuyor hem. Şu bloğun altından bunu alsam, buradan geçirsem, buna bağlasam bence gayet güzel durur. Hatta şöyle yapalım. Bunu repeater'la bağlayalım ki iki, yani iki pistonu birden çalıştırsın. Bizi de uğraştırmasın. Böyle yapsam olur mu? Hatta bakalım. Evet, direkt çalışıyor ya, repeater'a gerek yok. Şöyle bir şey yapacağız yalnız. Burada sinyalimizi ters çevirmemiz lazım. Onu da şu şekilde halledebiliriz sanırım. Ee, burayı kırıp buranın yerine de bir tane redstone torch bırakırsam bu sinyal tersine döner diye düşünüyorum. Hemen bir deneyelim. Şu anda duvar kapandı. Bastım, açıldı. Tekrar kapandı. Güzel. Sorunsuz çalışıyor burası. Burayı da bu şekilde kapattım. Hatta burayı da direkt komple bu şekilde örtebilirim. Burayı da toprakla kapatıyorum. Burayı da hatta kapatıyorum. Evet. Çok da güzel durdu bu şekilde. Basıyorum. Açılıyor. Geçiyorum. Kapanıyor. İçeriden de şöyle bir buton koyarsak dışarı çıkışımızı sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Ee, buradan değil. Hmm, şu torcu neyle söndürebilirim? Bir bakalım. Şu torcu buradan elektrik vererek değil, şuradan söndürebilirim.
Evet, burayı da bu şekilde açıp kapatabiliyorum. Şimdi evden birazcık ışıklandırma zımbırtısı alıp geleyim. Burayı da ışıklandıralım ki lag yaptırmasın bize. Burada benim böyle torçlarımın olduğu bir sandık var. Buradan hemen eşyalarımızı alalım. Bu arada şu anda bilerek uyumuyorum. Hani karanlıkta nasıl olacak diye merak ettiğimden ötürü hani aydınlatmada da vesaire de e, işimizi kolaylaştırması açısından. Şimdi buraya böyle iki tane lantern assam yeterli olur. Işık seviyesi değişmesin ya, yani amacım o. Şu köşelere de birer tane şöyle bundan asarsam bir problem kalmaz diye düşünüyorum. Zaten tavandaki light şeyler, glowstone'lar yeterince aydınlatıyor burayı. Hatta bakalım şöyle ışığı çok fazla düşen bir yer var mı diye. Bakın sekiz diyor, yedi diyor. Ha, şurada bir yedi gördüm aslında. Buraya bir tane daha glowstone gelebilir. Ama buralar on bir, on bir, on, dokuz, sekiz. Buralar birazcık yedi altıya düşüyor. Buralar sıkıntı çıkartabilir. Buraya da bir tane koyalım bundan. Tam karşısına da koyalım ki kötü durmasın. Bakıyorum buraya gerek var mı? Buraya gerek yok gibi duruyor. Vallahi bence gayet güzel oldu burası. Buradaki sandığı da kıralım. Bunları alalım. Hmm, şimdi gözüme takıldı. Bu kısım böyle çukur gibi gözüküyor ama herhalde bir şey olmaz ya. Ne olacak ki? Gene zombiler gelmiş bizim buraya. Hemen bunu da keselim şöyle. Bu arada günden güne gerçekten daha fazla gelmeye başlıyorlar. Ama eğer elinizde bu şekilde bir hani darbe basılı bir balta varsa hiçbir şekilde problem olmuyor. Bunları bu şekilde kesebiliyorsunuz. Hele ki böyle bir zırhınız varsa zaten canınız dahi inmiyor da. Sen ne yapıyorsun Meret? Yürü git. Aa. Niye böyle yapıyor bu? Neyse keselim. Ee, üstümü buraya boşaltayım. Sonra bunu yakarım. <laughs> Aklıma başka bir şey gelmedi. Taşlar lazım. Taşlar bende kalsın. Bence burası çok güzel durdu. Şimdi yapmam gereken tek bir şey var. O da buraya bizim köylülerimizi getirmek. Köylerin yerlerini hemen ayarlayalım şu şekilde. Ee, ne yapabiliriz? Şöyle bir şey ayarlayayım ben. Ee, yanımda hiç halı yok. Gidip bir spawn'a yün alayım. Bizim yün farmımız vardı hatırlarsınız ki. Spawn'a doğru şöyle hızlıca bir gidelim. Şimdi bizim yün farmımız şu taraflarda kalıyordu diye hatırlıyorum ama bakalım bir. Aynen öyle. Uuu, birazcık yaratık varmış. Gidip uyuyalım en iyisi biz. Şimdi bakalım bakalım bizim ne kadar yünümüz olmuş. İyi güzel, bayağı bir yün birikmiş. Yani çok bir önemi yok aslında rengin ama ben şuradan beyazları alayım. Zaten beyaz dolu var bizde öteki farmdan ötürü. Şimdi e, bizim köylerimizin duracağı yerleri şu şekilde ayarlayalım. Burayı üç tane halı koyayım. Ondan sonra slab yapayım birazcık daha. Hatta direkt trapdoor da yapsam olur ya. Slab yapmayayım. Hatta trapdoor'umuz var direkt. Ee, köylülerin boyu buradan büyük. Tam şöyle geliyor. Trapdoor'u açtığımız zaman buraya geçiyorlar. Bunu kapattığımız anda da burada kalıyorlar. Buradan çıkamıyorlar. Buraya da onların çalışma masaları gelecek. Şuraya çalışma masası gelecek. Evet.
Sistemi buldum. Bu şekilde ilerliyor. Böyle böyle buraya çalışma masası, buranın üstünde trapdoor. Hatta bir tane köylü de şurada dursun. Buraya çalışma masası gelir. Şimdi bir analiz yapalım. Bakalım kaç tane köylümüz var dışarıda duran. Bizim bu demirci ağlarımızı saymıyorum bu arada. Onların yeri zaten halihazırda duruyor. Şimdi bir tane köylümüz burada. Sanırım üç tane falan ya. Demirci ağları saymadığımız sürece. Şurada bir tane var. E, neydi bu? Rahip var. Bir tane bizim taş yapımcımız var. Burada bir, iki, üç ve dört. dört tane köylümüz var. Bakayım bunlar nelermiş. Bu lectern kullanıyor. Bu büyü standı kullanıyor. Bu taş kesici kullanıyor. Öteki de yine büyü masası kullanıyor aynı şekilde. O zaman gidip biz bunları direkt alalım. Şimdi mantıken ben buraya girebiliyorum. Ama köylüler benden uzun. Buraya girince evet buradan zıplayamayacak da. Buradan dışarıda çıkamayacak. Aynı şekilde büyü masası için de geçerli. Pardon, bu iksir standı için de geçerli. Buradan yine aynı şekilde çıkamayacaklar ama buraya da biz halı koyalım yine de. Ne olur ne olmaz. İki tane de lekterne ihtiyacım var. Hemen gidip alalım onları da. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Hatta şu köşe boş kalmasın. Köşeye koyalım bir tane de. Aynen. İki tane köylümüz de buraya gelecek. Şimdi şöyle minik bir sorun var. Ben e, birazcık fazla ray yaptım. O yüzden e, birazcık uğraştırıcı bir iş olacak bizim için. Şimdi biz buradan vagonla geçerken bizi uğraştırmasın diye burayı kıracağım. Buradan indik. Şimdi birinci köylümüzü buraya bırakalım. Ondan sonra ikinci köylüyü de aynı şekilde buraya bırakalım. Sonra buradan çevirtirelim, çevirelim, çevirtirelim ne ya? Çevirelim. Sonra bir daha çevirelim buradan. O da buraya gitsin. Tamamdır. Şimdi tüm mahalleyi ray kaplayacağız. <laughs> Yani köylüleri en kolay götürmenin yolu ya bot ya da bunlar işte. Ben botla uğraşmak istemiyorum, o yüzden de bunu kullanacağım. Şimdi usta, sen kapıyı ver bana. Aynen. Buradan bir in. Şimdi birinci köy, köylümüzü götürüyoruz. Böyle ittire ittire. Ha bunları da böyle bir tanesini göstereyim zaten. Nasıl yaptığımı görün. Geri kalanını da kendiniz yaparsınız zaten. Tek bir sorun var. Bunları yokuştan çıkarırken böyle buradan arkadan birazcık ittirmeniz lazım. Öbür türlü zor oluyor. Şimdi bizim bu köylümüz nereye gidiyor? Önce ona bir bakalım. Buraya gitmemesi lazım. Bizim lekternin olduğu yere gitmesi lazım. Buna doğru baktırtalım. Lan oraya kadar nasıl gittin sen? Şöyle ittire kaktıra, ittire kaktıra bunları yolluyorsunuz evine. Hı. Buraya geldikten sonra da şöyle yapmanız lazım. Tepesini kapatıyorsunuz. Burayı kırıyorsunuz. Önüne halı koyup çok dikkatli bir şekilde bakın. Köylünün hitbox'ına vurmadan e, böyle bir şey de yaşamamanız lazım tabii normalde ama niye buraya attı bilmiyorum. Herhalde tepesini çok şey yaptığından ötürü. Böyle sen oraya geç abi. Heh, aynen. Ben senin lekternini koyuyorum buraya. Bunu da kırıyorum. Git şu lekterne bak. Hatta sen bunu görme diye önüne de bir tane blok koyayım. Aynen böyle.
Tamamdır. Sadece bunu meslek olarak algılayacak. Şimdi öteki e, bizim protection mıydı neydi onu getirelim. Buradaki köylüyü de aynı mantıkla yapacağım ben. Zaten sizin için çok kısa bir süre olacak. Hemen geleceğim ben. Evet, birazcık uğraştıysa da tüm köylüleri taşıdım. Şimdi içeriye e, birazcık e, şeylerden, bu demir golemlerden koyacağım ki. Yani doğrusu bir tane koyacağım. Hani ne olur ne olmaz, bu köylülerimizin güvendiği şey olsun diye. Hani en azından güvende olduklarını bileyim diye e, bir tane Iron Golem atacağım içeri. O zaten onları yeterince korur. Genel olarak böyle orta çağı temasından da birazcık sıyrılıp hani biraz daha böyle köy teması gibi, hani öyle bir şeyler gibi duruyor bence. Şimdi golemimizi de buraya çıkarttık. Tamam. Bu köylerimizin başına öyle kolay kolay bir şey gelmez daha. Şimdi şuradan iki tane daha toprak alıp burayı tıkıyorum ve bitti. Aha da böyle burayı açıp giriyorum. Buradan tıklayıp çıkıyorum. Tam da istediğim gibi böyle gizli bir yer oldu burası. Çok güzel oldu ya. <laughs> Uzun süredir yaptığım en iyi build'lerden bir tanesi bu oldu. Çok ciddi söylüyorum. Hem gerekirse buraya yeni köylülerimiz de gelebilir. İki tane daha yer var. Ayrıca buradan da kazıp başka yerlere devam edebiliriz hem tünel açarak. Burada bizim golemciğimiz bunları koruyor. Daha ne olsun yani, değil mi? Daha ne yapayım? Yalnız şöyle minik bir sorun var. Ben bu köylüye yanlışlıkla bir tane <laughs> balta geçirdim. O yüzden bana biraz sinirli. Instant health falan attım. Şu an canı full ama bana hala sinirli. Neyse, düzelir zamanla. Şimdi şu feneri de toplayalım, yerine koyalım. Bence çok güzel bir bölüm oldu bu arada ya. Yaptığım böyle gerçekten güzel olan şeylerden bir tanesi de bu oldu. Ayrıca dediğim gibi yazılı haftam da bitti. Bundan sonra çok daha sık bir şekilde video gelecek, haberiniz olsun. Yaz tatiline de girmiş bulunmaktayız zaten. Neredeyse yani. Bir haftamız falan kaldı. Şu an ne zaman izliyorsunuz bu videoyu bilmiyorum ama yani şu an bu videoyu çektiğimde bir hafta sonra falan yaz tatili tamamen başlamış olacak. Şöyle ilk evimizde de kapanış konuşma- konuşmasını yapayım. Eskiden hep burada giriş yapardım. Vay be. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu şekilde video isterseniz aşağıdan kanala abone olabilir veya videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarınız benim için önemli. Dediğim gibi son birkaç haftadır video atmadığım için YouTube algoritmasında yerim bayağı bir gerilemiş durumda. Eğer destek olmak isterseniz hani videoyu yorum atabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.